Bayağı paslanmıştık ya. Ne yapıyorsun lan kameraman? Evet, bu bizim kameramanımız. Bayağı epey paslandık. Çamurlandık. Bir yıkama videosu çekelim. Şimdi bu elemana çektireceğim. Bazen işe yarasın böyle arada bir çalıştıracağım bunu. Bak iyi öğren. Tamam mı? Bu mesleği sana devredeceğiz ileride. Abi mesleği yapar. Sana okumazsan sana bir oto yıkama açarım ben.
Ya saçmalama ya.
Bir işe yararsın ya.
Ne bu şimdi? Ne, oraya mı geleceğim yani?
Kamerayı çok sallama bak. Öyle dağ yolunda el freni çekip de yanlamaya benzemez sana.
Var mı benim gibi drift atan? Mustafa Gündoğdu'nun kardeşi olmak böyle bir şey bence.
Oğlum kardeşisin de Mustafa Gündoğdu yanlıyor mu?
<laughs> Yanlamıyor mu?
Yanlamıyor.
<laughs> Bence bir daha düşünelim.
Küçükken ama kardan adam olmak istemiyorsan şöyle şuradan çekelim. Kardan adam olma, sen adam olma.
Oo, buraya bir alkış efekti eklemezsen yani.
Oldu. İşimiz rast gitmeyecek ya.
A few moments later.
Bak sen geldin iyi oluyor bunlara.
Yo, benim ayağım çok uğurludur. Bak.
1 lira daha iyi.
Araba yıkamak için bu kadar para atıyor musunuz ya? Bak şimdi bak bak bak.
Kaç.
Abi.
Kaç kaç.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Uzaktan çekelim sana. Uzaktan kaç kaç. Uzağa git kaç. Uzağa uzaktan çek.
Hayatımda ilk defa video çekiyorum ya.
Senin bile kameraman yapacağız ya. Kaç kaç kaç.
Ya ne yapıyorsun?
Kaç.
Gerizekalı.
Elif. Şuraya geç şuraya.
Ne? Oradan çekemem.
Ha salak geçsene şuraya. Elif mal mısın?
Bekle bekle bekle.
Geçsene oraya.
Bağırma bana. Kardan adam oldum ya.
Oğlum şurada dursana, mal mısın? Şurada dursana.
Niye bağırıyorsun?
Şurada dur şurada.
Niye bağırıyorsun? Gerizekalı her yerimi köpük yaptı ya.
Bak senin inadın yüzünden yarım kaldı.
Şakir Osman. Ne alaka be? Hadi. İğrenç bir şekilde köpük oldum.
Ben bir gelmiyorum. Burası ses lan öyle. Bir gelmiyorum. Ama
Araba yıkamakta ne gibi bir zevki var? Ne anlıyorsunuz? Buraya da bir alkış.
Arabayı yıkadıktan sonra o içtiğin sigara, o kahve veya çay, onun buradaki verdiği tadı, hazzı en kral kafelerde alamazsın.
Kahve. Starbucks'tan pumpkin ısmarlıyor musun bir tane?
Starbucks'ta bomba.
Pumpkin var. Ismarlamak ister misin? He? <clears throat> Tadı çok güzel. Abi saçmalama yapma. Yeter. Bak şimdi daha çok istiyor. Sıkma.
Evet. Bak.
Ya bana video bile çektirdin. Vay be.
Köşede dur bakayım.
Ama şimdi değiştiriyorsun böyle. Nasıl ayarlayacaksın videoyu sen? Böyle mi?
Sana bir kutsal görev daha vereyim.
Para bozdur deme.
Para bozdur.
Bana ne ya, sen bozdur.
Ben mi bozdurayım? Video devam ediyor.
Evet. Bana ne? <laughs> Videoyu kapatacak mıyım yani?
Yok, kapatma.
Hadi git yürü.
Hatta alıyor. 4 lira.
Çok bir sığmıyorsun abi şu an. Ya yapma gözünü seveyim ya. Ben burada durmam zaten. Asla durmam. Bitti mi?
Tamam.
Çok şükür yarabbim. Şuraya bak.
En canlı.
Yerler hayatından bak Allah gözüküyor. Bembeyaz. Bir şey neden böyle şey çıkıyor? Lan? Zarar vermiyor mu? Niye peki araba soğumadan araba yıkıyorsun?
Bak gel gel. Babam gene yapacağını yapmış, gel. Gel. Bak. Bak. Babam her yerde böyle her gün kendini gösteriyor yani.
Ben buradayım diyor.
Aynen öyle. Her yerde yeteneğini sergiliyor yani.
Aa, bu ne? Yalnız ışıklar yanıyor ha. Fena fena.
Yani babam Ford alır tabii. Sağlam araba.
Araba satacakmış öyle söyledi.
Sattı.
Artık Ford almıyor yani.
Öyle şey yok.
Araba çok kirli ya. Çamur yuva yapmış arabanın üstüne.
Nasıl geleyim, böyle mi geleyim? Sen de sonra bu videoyu ayarlamayacak mısın?
Yapmayacağım.
Ayarlamayacak.
Niye yapmayacağım?
Video yok.
Yani.
Yani bir önemi yok. Neyi nasıl çektiğini. Allah belanı.
Oh, çok acemisin ya. Yani başladım. Yani sen başladım demesen ben videonun böyleleri de var. Konuşamadım. Böyleleri de var işte. Eminim içeride eminim içeride Dominic Toretto falan var.
İlkokul 1 mi?
Ya da kendini Dominic Toretto zanneden birisi. Çek arabayı. Bak. Şimdiki. Ha. Şöyle de
Cillop.
Şimdi arabayı siz yıkıyorsunuz. Arabayı yıkıyorsunuz. Yıkar yıkamaz hemen bir silme telaşı. Oğlum zaten arabayı akşam yıkıyorsunuz. Yani gündüz yıkasanız tamam. Gündüz güneş oluyor, bir şey oluyor. Hemen güneşi görmeden sil, kurula, bitsin. Ama akşam böyle yıkadığın zaman böyle 5 dakika suyu aksın. Bak mesela şurada sular var bak. Sular var. Böyle 5 dakika kendi kendine aksın. 5 dakika, 10 dakika artık keyfiniz nasılsa. Ondan sonra alırsın bezi.
Keyfine göre. Hem daha çabuk bitirirsin öyle yaptığın zaman. Hem de daha temiz kurur. İz kalmaz. Sigara içmeyeyim de belki şimdi YouTube'da sıkıntı çıkartırlar. Öyle yani.
Şimdi bu dedin zaten hiç çıkıntı çıkmayacak.
Çıkıntı çıkmayacak, evet. Yani çıkıntı çıkmayacak. Mesela ben nereden baksan bir ay oldu lan. Bir aydır gelmiyorum buraya. Bir aydır arabayı da almıyorum elime. Daha ilk defa aldım bir aydan beri.
Bu akşam bir Ortaköy yapar mıyız diyorsun?
Gel. Ne yapar mıyız?
Bir Ortaköy.
Ha, depoya işiyoruz ya, yaparız.
<laughs> Ben işe de işerim.
Mesela ben bu yıkamayı hiç beğenmedim. Yıkayamadım yani. Beceremedim. Niye beceremedim? Hamlamışım. O yüzden.
Tamam, en yıkamacı sensin ya.
Hamlamışım diyorum, yapamadım diyorum hala.
Tamam. Normalde en iyisi sensin. Senin üstüne yok. Kralsın.
Sen yap bir dahakine görelim. Bak alnımın teri akıyor benim.
Dedin mi kardeşim gel sana araba yıkatayım. Dedin de yıkamadık mı?
Aha, en son senin eline araba verdiğimizde olanları gördük.
Ne oldu anlatsana bir.
Ha, Takashi'ye döndün.
Of, bir drift atmışım.
Bak bu manyağı dedi ki bana dedi abi dedi bana araba sürmeyi öğret dedi.
Hayat.
Dedim ki sen dedim beceremezsin. Ben dedi yaparım dedi. Sonra bunu verdim ben buna.
Sonra?
Köy yolunda panik yaptı. Tam böyle dönerken
Peki bir şey söyleyeceğim. Otomatik arabanın el freni çekilir mi ya?
gaza birden bir bastı. El frenini çekmesem şu an mezardaydık. İkimiz de toprak altındaydık.
El freni çektiğin için araba döndü zaten.
Çekmeseydim direkt uçurum aşağı gidecektik. Yani
Dönelim diye yaptın yani. Senin yüzünden dönmüşüz demek ki.
lan Kamil. O ben duralım diye yaptım. Yanlayalım diye yapmadım. Sen de tabii baktın yanlıyoruz. Hoşuna gitti tabii. Dur az daha basayım dedin gaza.
Tabii tabii canım.
Ben bizi nasıl öldürürüm dedin. Daha hızlı nasıl öldürürüm dedin.
Kendimi denedim nasıl ölürüz acaba diye.
He. Hani hayatın
Hayatım şeridi gibi geçti.
lafı ağzından aldın. Bak mesela şu jant hiç olmamış ya. Benim çok canımı sıktı ama olsun.
Abi şu arabayı silsen mi?
Ben normalde böyle bırakmam bunu ama suyun akmasını bekliyoruz.
Aktı ne oldu yani? Aktı.
Akmadı daha.
Aktı.
Yani bu kadar şeyi kurulayacak kadar iyi değil benim bezlerim. Şunların biraz daha akması lazım. Öyle yani. Şimdi birazdan da bir kurulama aşamasına geçeceğiz. Bunu bak yanıma getirdim bu Kamil'i. Bunu ben yanıma getirdim. Hala kendi videomu kendim çekiyorum yani. Hiçbir işe yaramıyor. O yüzden
Şuna bakıyorum ya.
bir dahakine sadece kendimi getireceğim yıkamaya.
Bir dahakine sadece kendimi getireceğim <laughs> yıkamaya.
Kendimi getireceğim, seni getirmeyeceğim.
Hayır, birini unuttun ama. Bir şey unuttun.
Neyi?
Aşkını.
Bu mu? Ya bu eskidi ya. Baksana pastacılar lazım şuna. Her yeri çizildi o kadar. Babam ben 50 tane farklı bezle siliyorum.
Adalar vapuru gidiyor. Ben 50 tane farklı şeyle bezle siliyorum. İşte cilasına bilmem nesine işte efendime sokayım şey var.
Efendime sokayım ne?
Efendime söyleyeyim işte. Babam da gidiyor 20 liralık yıkamacıya veriyor 20 lirayı Suriyeli'ye. Suriyeli anasını satayım şeyi tel fırçayı vuruyor arabaya sanki. Son durum bu. Neyse. <laughs> Kapattı, sigara içeyim. Evet. Sigara içmek için videoyu durdurdum. Durdurdum. YouTube'da şeylerden çok korkuyorum, politikasından. İşte topluluk kuralları, cart, bir sürü şey var. Bir tane ihlal yedim mi tamam. Para kazanamıyorsun. Para kazanma özelliğini kapatıyor. İyi biliyorum, yanlış olmasın. Kuruladık şimdi. Bir turda hızlı cilaya geçeceğim. Ondan sonra yallah. Hiç lastik parlatmaya falan uğraşmayacağım yani. Uğraşamam. Ve bir tur daha hızlı cila attım mı tamam. Bizim iş tamamdır yani.
Aslında şuraya bile çıkabilirdim biliyor musun?
He?
Daha güzel olurdu.
Yok oraya çıkma. Sen sadece benim yaptığım şeyi çek yeter. Adam gibi çekmeyi öğren de şu videoyu. Faydan dokun.
Bir tane Leon görüyorum ama artık Berat'ın arabası Leon olmadığı için kankam Berat.
Dur şimdi deşme yarasını.
Kendisini.
Dur Allah aşkına.
Valla ben olsam Leon sat, yani Leon'umu satmazdım.
Araba şu an var ya hüngür hüngür ağlıyor, duygusallaştı. Ben diyor özlemişim bu hızlı cilayı diyor. Gel böyle de ben böyle buralara da çek. Cilayı da getir. Çalış çırak çalış, bir şeye yara.
Ha.
Kaput gene lekelenmiş. Çok can sıkıcı.
Ya onun nesi can sıkıcı acaba? Gayet normal. Araba yani bu kirlenir.
Sana öyle geliyor.
Arabadır, kirlenir, temizlersin biter yani ne?
Senden var ya arabacının ağası olmaz lan.
Benim arabayla falan işim yok zaten.
Araba alacak param olmadığı için.
Ulan o kadar hızlı öfkeli sana boşu boşuna mı izlettik biz zamanında?
İşte şu an temel kuruyorum abicim, öyle değil mi?
Aha. Daha video çekmeyi beceremiyorsun.
18'imde ehliyetimi aldıktan sonra bir tane Cooper.
Tabii ehliyet. Zaten ehliyeti aldıktan sonra her şey düzeliyor zannediyorsunuz.
Ondan sonra biraz da drift atarım, olur biter yani.
Tabii canım tabii. Ehliyeti aldığın zaman zaten baban direkt böyle yapıyor. Aldın mı kızım? Al bu araban. Babam bana aynısını yapmıştı. Baba ben ehliyeti aldım. Araba. Al. Böyle yapmadım. Yapmadım.
Yo.
Şaka yapıyorum.
Babam sana verdi, yalan söyleme.
Şaka yapıyorum diyorum.
<laughs> Üç kağıt makinesi.
Ama her şakanın altında bir gerçek vardır. Ne unuttuk? Arabanın içini çekmeyi unuttuk.
Bence hiç çekmene gerek yok. Çünkü neden?
Babama diyeceğim ki Elif çekmeyelim dedi, çekmedim.
He. Yalan söyleme bak. Sonra suç benim üstüme kalıyor. Aa, ben buldum ne diyeceğini. Yalan buldum.
Heh.
Peki. Baba makine bozulmuş.
Aha.
O yüzden çektiremedik.
Peki zeki arkadaşım. Babam bu videoyu izlerse ne olacak?
Babam sence bu videoyu bulup izleyebilir mi ya?
Annem izletirse ne olacak? Annem biliyorsun.
Annemden ben takipten çıkarsam izletmez. Kendimden takibe girerim, bir tane takipçi kazanmış olursun, bir şey olmaz. Nasıl fikir ama? Bence üstün zeka fikri yani.
Senden bir bok olur Elif.
Yani ben de isterim ki yalan söylemeyelim, doğrularla yapalım ama yani yapacak bir şey yok.
Tamam çok konuşma, sen git cilayı getir bana.
Cilayı getiremem. Kendin al. Ortaköy'e götürürsen getiririm.
O zaman ben de şimdi sana ne diyorum biliyor musun?
Ha, getir, gideceğim.
Ortaköy'e götüremem, kendin git.
Ha. Yok yok, ben de getiririm, tamam, şaka yapmıştım. Sen iste yeter ki. Al.
Bazen adam olacağını hissediyorum biliyor musun?
Olacağım aynen. Konuşma.
Hiç lastik parlatmaya uğraşmayacağım.
Tamam uğraşma, gidelim hadi.
Ha, sana zaten.
Bana eğlence lazım.
Parladı lan.
Niye acaba?
Yıkadığımız için değil mi?
Cila sıktın ya hani. Onu da ben söyleyeceğim.
Doğru.
Bunu senin söylemen lazım.
Araba bayağıdır lastik. Yani
Zatürre olacaksın he.
ben bugün daha oluyorsam
Huy. Buradan da geçemiyorum ha.
lastiği parlatsak mı ya?
Hadi gidelim yeter, ne lastiği ya? Daha lastik mi kaldı?
Tamam çık.
Geç.
Bence parlatalım.
Hayır. Hadi gidelim.
Parlatalım.
Gidelim. <laughs> Başlayacağım.
15 dakikalık işimiz kaldı.
Hayır, ne 15 dakikası ya?
5 dakika, 5 5.
5 dakika az mı? 5 dakikada kaç tane yol gidersin sen biliyor musun?
Bugün şanslı günümdesin. Lastik süngeri cihatta kaldığı için parlatamayız.
Ay çok üzüldüm biliyor musun? Ya şurama oturdu. O kadar üzüldüm ki anlatamam. İstersen alabilirim yani.
Yani o zaman ne demek oluyor? Buradan eve gidiyoruz.
Yani buradan Ortaköy'e gidiyoruz demek oluyor.
Aha.
Ev demek Ortaköy demek. Ortaköy benim evim demek.
Neyse tamam.
Hadi gidelim. Kabul ediyor musun?
Bugünlük videoyu burada keselim biz ya.
Bence kesmeyelim.
Sonrasını biraz merak edecekler ama.